Ve hava atışıyla Ankara'da mücadele başladı. İlk hücum şansı ev sahibi ekip Çankaya Üniversitesi'nin. Shannon Fluker son haftaların formda oyuncusu Bursa Uludağ Basketbol'da. Zelius köşede Melike Tuğba'yı gördü. Melike Tuğba Oral üç sayılık basket. Farkı iki indirdi Çankaya Üniversitesi. Şimdi topu getiriyor Kennedy Carter. Kennedy Carter çok hızlı gitti çembere, basket bir defa. Kennedy Carter. Handoff'la teslim etti topu Ten White'a. Ten White. Ten White şimdi birebir oynayacak Özge ile. Şevon Tezelius köşede. El üstü Şevon Tezelius. üç sayılık basket. Kennedy Carter. Shannon Fluker. Shannon Fluker. Panya'nın yardımıyla basketi buldu. Top kaybı. İso topu çaldı. Turnikeye bırakıyor. İso Darıcıoğlu. kırk dört otuz oldu. Fark on dörde çıktı. Maçtaki en büyük fark. Carter. Tuğçe. üç sayılık basket. beş kırk var. Üçüncü çeyreğin bitimine. İso. Tepede Tuğçe boştu. Fluker'ı gördü. Fluker. Top kaybı. ikiye sıfır pozisyon. Ayşe. Melike Tuğba yapısı. Melike Tuğba'nın basketi. Ayşe Cora'nın asisti. Melike Tuğba'nın basketi çift tane çıktı. Melike Tuğba'da. Alan savunması var Çankaya Üniversitesi'nde. Fluker orta mesafe atışı başarılı. İlk pozisyonda cezayı kesti hemen alan savunmasına. Kennedy Carter. Özge topuna müdahale Melike Tuğba'dan. Melike Tuğba topu aldı. Zelius'u gördü. Zelius da pozisyonu tamamladı. Şevon Zelius da on beş oldu. Özge yine boş kaldı. Özge Kavurmacıoğlu yirmi birinci sayısı. Bugün o da çok yüzdeli attı üç sayının gerisinden. on birde yedi üç sayı Özge Kavurmacıoğlu'ndan. Melike Tuğba. Melike Tuğba'nın atışı başarılı olmadı. Kennedy Carter, Kennedy Carter. Mükemmel hareketler. Kennedy Carter basket bir defa.
Bursa Uludağ Basketbol yüz on beş, Çankaya Üniversitesi yetmiş dört. Yayınımızı noktalıyoruz. Tekrardan görüşmek üzere.